Vay be. İki günde bu kadar mı değişir bir kulüp be? Evet abi, Yozgat yarra. Bir daha geliyoruz. Şaka yapmışsınız tamamen. Oğlum. Ne kapatması lan? Ne kapatması oğlum? Allah Allah. Bugün konuşulacak çok olay var. Öncelikle selamünaleyküm. Şöyle bir üstümüzü de başımızı bir düzeltelim. Merhabalar, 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 merhabalar. Bugün çok şey konuşacağız arkadaşlar. <clears throat> Ama başka... <laughs> Ya chat! Ya bu kadar olmaz ya. Ya bu kadar olmaz abi, bu kadar olmaz. Apo başkan ne abi ya? Ne oluyor oğlum? Bu olmaz, tamam. Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Umarım keyifler iyidir. Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir hocam. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Biz zevk mi alıyoruz arkadaşlar bu bulunduğumuz durumdan? He? Böyle şeyler yazıyorsunuz, istifa yazıyorsunuz. Ben bu kulüp için hapis yattım ya. Ben bu kulüp için hapis yattım ya. Harbi yattım ha. Bir gün. Bir de haftada 2 imza. Öyle düşünün yani. Allah Allah, yalan söylüyor. Yok öyle bir şey. Yalan söylüyor falan yok. Yok. Kangal Spor istediğinizi vermeyeceğiz abi. Kapatılmadı. Hala başkan benim. İstifa da etmiyorum. Onu söyleyeyim. Etmiyorum abi istifa. Etmiyorum abi. Etmiyorum. Yok istifa falan. Hayır. <laughs> Yok abi istifa falan. Eyvallah, beni alkışlayan arkadaşlarım. Güzel. Biraz daha arttırın. Dızcı biraz daha para verin. Biraz daha alkışlasınlar. Alkışlayın abi, helal. Aynen öyle. İstifa değil. Ben bu kulübe sponsor... Amına koyayım, harbi Ali Koç gibi oldu. Sponsor getirdim mi? Getirdim. Ben bu kulüp için hapis yattım mı? Yattım. Ben bir maçta mağlubiyet aldım diye, ben bir maçta yenildim diye ve bazı şeyleri bilmediğim halde bu duruma geldiysem ben istifa etmem. Bugün Eray Can Özkenar gündem hakkında inanılmaz açıklamalar yapacak. Alt yazı geçsin hocam. Şok. Eray Can Özkenar açıklamayı veriyor. Ya da Eray Can Özkenar veriyor diye de başlıklara girebilirsiniz hocam.
Bir toplaşalım konuşuruz. Olaylar büyük. Dik durun chat, dik durun. Allah Allah. Apo Saran mı? Ya abi şu apokalipsler olmasın bari, başka biri gelsin ya. 7 yıl. Abi bir şey söyleyeceğim. Kangal Spor kaç yılında kuruldu? 2023. Kaç mağlubiyetimiz var bizim? 3. Kaç galibiyetimiz var? 1. Daha ne olsun? Ne istiyorsunuz yani tam olarak? Ne istiyorsunuz abi? Erken seçim falan yok. Seçim yok arkadaşlar. Bu kulübü ben kurduysam siksen istifa falan etmem. Etmem. Vallahi etmem. Benim hoşuma gidiyor. Bu olaylarım olaylar. Ben etmem abi. Ben etmem. Transfer yap. He bak şimdi onları anlatacağım şimdi biraz arkadaşlar. Zaten olayların aslında birazcık başladığı nokta burası. Şimdi iyi haberlerle mi ya pardon güzel şeylerle mi konuşmaya başlayalım, kötü şeyleri konuşmakla mı başlayalım? Ya da işte abi genel olarak anlatma diyorsunuz yani, hepsi karışık. Şimdi kötü şeyler. Tamam anlatayım. Birincisi öncelikle şunu söyleyerek başlayayım. Adamlar kazandı harbiden, ben bir tebrik ederim öncelikle. 5 yendiler bizi. Hani öyle şey falan yok. Nasıl derler? Aa işte bu nasıl olur, şu nasıl olur falan diye adamlar yendi. 5 yendi. Ama kırıldığım bir noktayı söyleyeceğim. Bunu orada da söyledim. Soyunma odasında da söyledim. Maç içerisinde Hamza'ya da söyledim. Burada harbi kırıldım. Kırıldığım noktayı söyleyeceğim şimdi. Arkadaşlar maçta şeyden sonra geldi. Maç bittikten sonra bu soyunma odasına bir arkadaş geldi. Mertcanların kalecisiymiş. Adam transfer markette şu an gözümüzün önünde duruyor. O benim bir üzdü. Onu söyleyeyim. Adam geldi bana diyor ki abi diyor bir fotoğraf çektirebilir miyiz? Tabii ki de dedim. Dedim ki sen bir yerde oynuyor musun dedim. Adam dedi ki bana abi ben profesyoneldim, amatöre düştüm ya falan dedi böyle. Dedim iyi kanka lan valla hani valla iyi dedim yani. Prof olsaydın yarrağı yemiştik dedim. Bak sonra bizimkiler attı amına koyayım. Çocuğu bulmuşlar. Çocuğu bulmuşlar dedim hani şey atmadık hani çocuğu alıp sen nasıl kaleye geçeceğiz diyor. Ya dedim senlik bir olay yok yani. Ha, adam davet etmiş, adam kabul etmez mi? Böyle bir etkinliğe herhangi birisi zaten davet etsem bence hani bu egoistlik falan olmasın gelir zaten. Al adam bu arkadaşlar. Şimdi birincisi bu. Bak bunları bahane olsun diye şey yapmıyorum. Ben bu adamın mesela oynadığını bilmiyordum. Zaten ilk 11'de falan da yoktu. Bir bu adam. Adamın profesyonel geçişli 2024'te var, burada gitmiş. Doğru söylemiş çocuk geldiği zaman.
Anladınız mı? Ya bizim abi bakın hani diyorsunuz ya Eray Can Özker işte siz de adam çağırdınız. Evet çağırdık ama bizim çağırdığımız adamlar genel olarak bizle oynayan adamlardı. Bir Taha hariç. Taha da Tolu'nun arkadaşıydı. Biz Tolu'yu Canbay'la zaten halı saha yaptığımız insanlar. Toşko olsun. Toşko diğer maçta da oynadı. Ondan sonra Stans zaten ta kaç yılından beri birlikte oynuyoruz. Anladınız mı? Hani bu şey değil. Hani aa işte bundan dolayı kaybettik falan değil. Yani bu noktada olmaması lazımdı bence. Bunu söylemeye çalışıyorum. Anladınız mı? Maçı yine yenilirdik büyük ihtimalle. Zaten kondisyon olarak ben diyorum. Benim iki tane saygı duyduğum bu maçta adamı da söylüyorum. Birincisi Furkan. Furkan beni inanılmaz şaşırttı. Furkan'ı harbi tebrik ediyorum ve yaptığı jesti de çok gerçekten şey yaptım. Hoşuma gitti gerçekten. Çok teşekkür ederim Furkan'a buradan. Ve Furkan çok güzel oynadı. Furkan yani ben Mertcan'ları zaten videoları falan izledim ama Furkan bu kadar iyi oynamıyordu yani. Ama bu maç harbi iyi oynadı. Ona helal olsun. Bir de zaten Abuzer. Abuzer inanılmaz bir çocuk. Ben Abuzer'i inanılmaz beğeniyorum. Abuzer inanılmaz oynadı abi. İkisini çok beğendim. Bence harbiden iki tane helal hak ediyorsa oradan birileri. Abuzer'le bence Furkan. Çok iyi oynadı ikisi de. Vallahi onları tebrik ederim. Onun haricinde dediğim gibi yani kaleci çok iyi top atıyordu, şey yapıyordu. Vallahi helal olsun ama haberimiz olsa daha iyi olurdu diye yorumlayayım burayı. Çünkü biz getirmedik. Şöyle getirmedik. Getirebilirdik de. Ama ya tanımadığımız insanlar pek olmasını istemedik. Anladın mı? Hani çevreden falan olsun istedik bir nevi. Yapacak bir şey yok. Kondisyonumuz yetmedi. Bir yerden sonra tıkandık ettik. İlk yarı kötü değildi o kadar. 2-1. Hani çok da şeydi. Bir yerden sonra bittiği zaman zaten kaybettik. Bir de sağ bekteki arkadaş da galiba getirdikleri. O da amatörde bir oyuncuymuş. Onu da bilmiyordum. Yani bunların bilgisi verirse biz de en azından yani yedekten sokabileceğimiz insan olsa daha iyi olurdu bizim için. Anladınız mı? Bunu demeye çalışıyorum. Yani bizim ekipteki elemanlar vardı. Canbay abi zaten bir yerden sonra gitti. Adamın uçağa yetişmesi lazımdı. Anladınız mı? Ya bunlar bak tekrardan söylüyorum. Bahane olarak söylemiyorum arkadaşlar. Yine yenerlerdi bizi.
Yine yenerlerdi bizi. Tolu falan sikti değil arkadaşlar. Bakın şimdi siz birilerine laf atıyorsunuz ama yani burada ne Tolu ne başka birisi arkadaşlar, 11 kişilik sahada oynadık bu maçı. Değil mi? 11 kişilik sahada oynamamızın sebebi de neydi biliyor musunuz? Hani görüntü açısından, izlenebilir açısından daha keyifli bir şey olsun diye böyle bir şey yaptık. Hatta bir yerde dediler ki maçı 9'a 9 yapıp sahayı küçültelim. Ama sahayı küçülttüğümüz zamanda da taraftarda olacak, yani taraftarda tribündeki insanlar maçı izleyemeyecekti. Yani oradan falan kalacaklardı saha küçüldüğü zaman. Anladınız mı? O problem. Ya oğlum bu içerik şey gibi içerik ya. Şunu düşünün. Yani Sidemen YouTube vardı. Kayılar mayılar gitti. Hepsi bok gibi futbol oynuyordu ama içerik eğlenceliydi. Bu içerik. Anladınız mı? İçeriğin temeli bu amına koyayım. Oraya influencer davet etmemizin takımımızda tanıdık yüzlerin olmasının sebebi buydu zaten. Hani gördüğünüz insanlar olsun, şey olduğunuz insanlar olsun. Anladınız mı? İçerik bu. Yani içerikte bizim zaten evet. İçerik sizce güzel bir içerik miydi? Bence çok iyi bir içerikti. İnsanlar da yazmış. Böyle prodüksiyona helal olsun şey. Ben bundan tatmin olan bir insanım. 95 bin izlenmişiz. Çok teşekkür ederim. Oradaki desteklerinize gelip güzel yorumlarınıza gerçekten çok sevindim. Çünkü yayıncılığı insanlar çok yanlış anlatıyor sağda solda. Ben de bir nebze olsun belki bu algıyı birazcık daha değiştirmek adına yemin ederim ben bunu yapıyorum ve size zaten de tam olarak ne kadar harcadığım falan da dekontlarıyla olsun şeyle olsun hepsini göstereceğim, söyleyeceğim zaten. Yani hadi ona da girelim bir. Ha dur pardon, ona girmeden önce şunları da anlatayım. <clears throat> En çok üzüldüğüm noktaya geliyorum. Maçı siktir ettim, tamam mı? Kim yenmiş yapmış. Güzel miydi? Güzeldi. Yendiler adamlar. Bitti gitti. Olay burada kapandı. Yenseydik daha güzel olurdu. Yapacak bir şey yok. Yani demek ki bu kadar şeyimiz varmış. Bundan sonra ama dediğim gibi ben de 11 kişilik bir sahada oynadığım zaman genel olarak gerçekten ekip haricinde ben de birileriyle oynamaya taraftarıyım. Çünkü yapamıyoruz abi. Çıkmıyor bizim ekipten bir yerde. Anladınız mı? Yani bir yayıncılardan da falan da alsak bile yine bir yerden yardım almamız lazım. Çünkü olmuyor. Kondisyon falan bitti amına koyayım. Ben bir yerde tıkandım, ilk yarıda çıktım yani, anladınız mı? Kendime de kızdım. Kendimi de düzeltmem lazım. Böyle olmaz. Şimdi diğer konuya gelelim. Taraftarlar konusuna. Arkadaşlar biz pazartesi günü belediye tarafından çağrıldık. Maçta sağ tarafta, yani burada yönlendirme olarak şey yapmak istemiyorum ama sağ taraftaki tribündeki koltuğu kırmışlar. Ondan sonra neydi?
Rejinin wireless şeyini çalmışlar. Ondan sonra korner direklerini kırmışlar ve bu yüzden, hadi bu ciddi bir durum bu arada harbiden. Belediye pazartesi günü Bekir'i çağırmış. Şimdi benim bu içeriği yaptığım zamanki olayım şuydu. Biletli yapmamın sebebi şuydu. 200 lira yapmamın sebebi de kim giriyor, kim ediyor, hani en azından bunu bilelim. Ve aynı zamanda hani daha bir güvenlikli olsun falan. Yani orada 10 tane güvenlik vardı. Polis abiler de vardı. Polis abileri dedik ki abi dedik rica ediyorum sizden yukarıya çıkıp şey yapar mısınız? Hani bir gösterebilir misiniz? Çünkü sahaya bir şeyler atıyorlar, sahaya atlıyorlar. Hani büyük bir problem. Orada yani şöyle söyleyeyim. Arkadan birisi atmış yani birilerine falan torp şey falan geliyordu, anladın mı? Küçük çocuklara falan geliyordu yani. Hani biz onu uyarmaya gittik orada. Polis abiler de dedi ki polis böyle bir şey görürse orada durmaz. Yani durmaz dediğim şey yapar. Hani etkinliği falan iptal eder. Uyarın, edin. Abi dedik ki biz de uyarıyoruz ediyoruz ama dinlemiyorlar. Arkadaşlar yaş sınırlamayla alakalı bir durum değil. Şimdi size vereceğim örnekten anlayın bakın. Yaşlar küçük de evet. Ama şöyle bir durum var. Biz bundan önceki yaptığımız şeyde maçta şey falan yoktu. Bilet falan yoktu. Biz bir problem yaşamadık. Orada da 700 kişi vardı toplam. Problem yaşadığımız nokta, bize bıçak çekildiği nokta neredeydi biliyor musunuz? Mahalledeki çocuklar yapmıştı bize çıkışta. Biz onu anlayamadık tam olarak. Yani sahaya bir şey atıldı, bir yerden sonra şey oldu. Bazıları oraya kaçak girmiş. Bazıları oraya şey yapmış. Yani bunlar 10 güvenliğin polislerin olduğu bir yerde yapılıyor aslında, anladınız mı? O yüzden yani bir daha böyle bir şey yapar mıyım? Yaparım ama daha büyük bir, yani büyük konuş hani yapmam demeyeceğim. Yaparım ama daha büyük bir şeyle yapılabilir. Organizasyonla yapılabilir. Veya biletler daha pahalı yapılır diye düşündüm ben. Çünkü 200 lira da böyleydi. 200 lira da böyle bir şey oluyorsa demek ki büyük problem. Bak tekrardan söylüyorum arkadaşlar, yaş sınırıyla alakalı bir durum değil bu. Biz 700 kişiyle maç yaptığımız zaman yine aynı taraftar Layıs maçını hatırlayın. Biz böyle bir şey yaşamadık. Anladınız mı? Onların yaptığı biletli satışta böyle bir şey yaşanmadı. Bizim yaptığımız olayda da böyle bir şey yaşanmadı. Bizimki bedavaydı bir de. Orada da vardı küçük yaşlı çocuklar vesaire falan. Ha yine artı 18 sınırı getirilebilir mi? Getirilebilir. Ama ben tekrardan söylüyorum. Bu olay sadece yaş sınırıyla alakalı bir durum değil.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu da diğer mevzu. Şimdi bakalım belediyede bak ne yapacak bize? Böyle bir olay oldu. Hayırlısı diyelim. Bakalım. Ceza keserler. Bence de keserler. Ama yani bizlikte bir problem yok. Yani polisini çağırmışız. Kaymakamlığa söyledik. Güvenlik getirdik 10 tane. Yani orada bir belamız sikiliyor zaten. Böyle şeyler görmek yüzde açık söyleyelim yani. Vallahi ne olacak bilmiyorum. Hayırlısı diyelim. Ne oldu la? İşte arkadaşlar biraz önce anlattım mevzular. Ya bu tarz şeyleri görünce evet içeriği yaptık güzel oldu ama yani hani arka planda genel olarak hani uğraştığımız şeyleri insanlar tam olarak anlayamamış. Hani oranın stresi var. Hani insanları kapıdan sokamıyoruz. Herkesin girdiği yerde millet gelip darlıyor ediyor, içeri sokmuyordu bizi. Böyle problemler yaşıyoruz orada. Yani heves kursakta kalıyor yani. Ben bu içeride ne kadar harcadığımı söyleyeyim. Ha. Aynen bak SD'yi de sağdan çıkarmamışlar mesela, o da var. Sonra bir de şey var. Yani çok fazla bir yerde ana bacı yapılmaya başladı. Yani taraftar tabii ki de destekleyecek edecek de bir yerden sonra bir onu da anlamadım bir. Niye böyle bir şey girildi bir anda? Yani gün sonu dostluk maçı. Ha bak şu an biz kaybetsek de adamlar kazandı. Yani Mertcan benim hala dostum arkadaşım yani. Mertcan maçı kazandı diye ben Mertcan'ı küsüp darılacak şey yapacak bir insan mıyım yani? Anladınız mı? Onlar geçti yani. Benim oradaki amacım güzel olsun şey olsun. Taraftar olarak orada güzel duruyordu. Sağ full doldu. Ben anlamadım. Sahanın kapasitesi 7500 kişiydi amına koyayım. 3000 bilet sattık. Fulldü. Anladınız mı? Onu da anlamadık zaten. Ama şey çok büyük bir ayıp harbiden. Yani rejinin wireless şeyini çalmak ne oğlum? Birisi kamerayı çalmış arkadaşlar. Zor bela almışlar yani. Ya bunlar niye yaşanılıyor oğlum? Bir de şey deniliyor. İşte maçı yenildikleri için neymiş? Tribünlere şey soyunma odasına kaçmışlar. Ya arkadaşlar lütfen birazcık mantıklı düşünün ya. Sahaya bir anda atladılar insanlar. Darlıyorlar ediyorlar. Ya niye böyle bir şey yapalım ya? Kupayı yapmışız zaten, orada kazanan adam alacak ya kupayı mantık olarak. Umarım vlogda milogda çıkar. Gittim herkesi tek tek tebrik ettim. Beyler helal olsun dedim, kazandınız dedim. Yani bunlar böyle bir olaylar değil oğlum. Biz neyiz? Galatasaray, Fenerbahçe şeyi falan değiliz oğlum. Yani biz dostluk maçı yapıyoruz. Derbi diyoruz da yani buna evet bir çekişme var aramızda ama bu olaylar büyütülecek şey olacak bir olaylar değil yani bunlar. Anladınız mı? Güvenlik işi yani arkadaşlar 10 kişi 15 kişi güvenlik geldi. Bazıları da orada ekstradan hani adam çağırdı falan etti. Yetmiyormuş demek ki, anladınız mı? Biz bilemezdik böyle bir şey bu kadar hırgür olacağı.
Bir de ondan sonra daha ne var? Reji ekibine teşekkür ederim. Bence güzel bir iş çıkardılar. Birkaç hata vardı. Ama bunlar deneme yanılma olur. Bence gayet güzel şey yaptılar. Bir aksilik, bir problem çıkmadı. Daha iyi olabilirdi. Ama kötü de olmadı. Hasan abiye çok teşekkür ederim. Arden'e çok teşekkür ederim. Emre'ye çok teşekkür ederim. Mertcan'a tekrar teşekkür ederim davetimizi şey yapmadığı için. Ya sonuç olarak adamlar geldi etti oraya harbiden. Yani güzel bir içerikti harbiden. Bekir, yani Bekir çok farklı bir seviye arkadaşlar. Bekir harbiden büyük saygı kazandı yani valla. Her şeyi Bekir ayarladı. Organizasyonundan tut şeyine kadar. Çok harbi respect Bekir'ime ya. Her şeyle ilgilendi abi. Bizim oradaki Anıl'la kahveye de teşekkür ederim. Orada bizim için uğraştılar ettiler. Valla çok teşekkür ederim. Güzeldi içerik. Onun haricinde maçı kazanamayız ama ya içerik güzeldi arkadaşlar. Yani Türkiye'de yok böyle şeyler yapılmıyor, edilmiyor falan deniliyordu. Ben kendi adıma zaten her zaman benim yayıncılığa bakış açımda buydu. Ya Mert kanka sana da teşekkür ederim. Özür dilerim. Şimdi tek tek herkese teşekkür etmedim. Bir de sabitliyorsun amına koyayım ya. Vallahi teşekkür ederim. Ne bileyim unutuyorum amına koyayım. Mertcan'la kavga falan yok oğlum. Orada bilerek şey yaptık. Millet ciddi algılamış amına koyayım. Ne kavga edeceğiz ya. Ben şimdi şeye dönüyorum. Türkiye'de yok böyle şeyler yapılmıyordu, edilmiyordu diyorlardı. Benim zaten yayıncılığa bakış açım her zaman biliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunları yapmak istiyorum dedim. Yapacaktım da yaptım. O yüzden buradan diğer yayıncı arkadaşlarımı da bu tarz etkinlikleri yapması gerek olduğunu düşünüyorum. Sadece futbol olarak demiyorum bu arada. Çünkü yayıncılar üzerinde değişik bir algı var. Bunu kırmak da bizim elimizde. Bunlar bu tarz şeylerle olacak. Çünkü sosyal medyadaki insanlar bizim hakkımızda salak saçma şeyler kullanıyor. Ben üzülüyorum açık söyleyeyim yani. Kendi adıma değil genel olarak bize böyle şeyler yapmaları hoş değil yani. Tolunay çık. Tolunay çık bu kulüpten. Tolu. Abi Tolu gel amına koyayım maçtan önce sigara içiyor ya. Ya ben bu adama ne diyeyim amına koyayım, maçtan önce sigara içiyor ya. Ya bir dur amına koyayım, bir maç bitsin ondan sonra. Keyif sigarası yaktı. Sonra maçta sikildikten sonra bir de götten yedikten sonra yaktı sigarayı yani. Ama Toloman'a teşekkür ederim. Adam geldi. Davetimizi kırmadı harbiden. Canbay abi özellikle. Ya adam arkadaşlar konsere vardı ya o gün. Adam o gün uçağı muçağı ayarladı ya. Yani olay bak harbiden birinin iyi oynayıp kötü oynaması değil.
Böyle şeyler yapmaları hoş bir şey zaten, anladınız mı? Yoksa yenmek de var, yenilmek de var. Sikmişim amına koyayım. Kim kazanmış, şey yapmış. Ha, yenseydik güzel olur mu? Evet olurdu. Ama bunlar da özel şeyler yani. Sercan istifa abi. Sercan'ın amına koyayım Sercan. Sercan. Sercan harbi Sercan. Sercan'a bir şey denir mi ya Sercan'a? Onun haricinde ne kadar harcadığımızı söyleyelim arkadaşlar içeriğimize. Biz biletler satıldıktan sonra kameraları ve setup'ı daha çok geliştirdik. Dedik ki bilet satılıyorsa kameraları falan daha çok geliştirelim. Hani daha şey olsun. Eski spor maçlarını yöneten reji ekibindeki bir abiyle anlaştık. Hani bu biletler satıldıktan sonra o abi geldi. Yardımcı olma açısından. Sonra kameralar değişti. Orada bildiğiniz normal büyük hani o maçlarda olan kameralar falan vardı. Reji dahil işte güvenlik, işte ambulans getirme olsun, ondan sonra tasarımlar falan olsun 400 bin liraya mal oldu bize arkadaşlar. İçerik. Onu da söyleyeyim buradan. O aynen. Yani reji 180 bin lirayla başlamıştı. 260 Bekir bunları söylemekte bir problem yok. Zaten söyleyeceğiz dedik de. 260 bin lira oldu. KDV var bir de. KDV. KDV almasak oluyor mu ya? Yetkili şey yapsak. Aynen o var. Öyle bir şey oldu. Yani 400 bin liraya yakın gitti oraya işte. Güvenlik olsun, o olsun, bu olsun. O şey oldu. Biletler arkadaşlar dedim ya 3000'den hesaplayın. Oradan 200 liradan hesaplayın. Ama şuradan da var. Bunun %20 gelir vergisi. Bir de bilet firmasıyla anlaştığımız bir yüzdelik kesimdeki kesinti de var bu arada. Yani hani o şey olmuyor. Hani 3000 bilet sattın 600 bin lira gelme gibi bir şey yok. Anladınız mı? Keşke öyle olsa. Bir anda 3000 bilet satsak 600 bin gelse keşke. Yok karşılık arkadaşlar zaten hani biz böyle şey nasıl derler hani bu işten karşılık alalım işte şöyle olsun falan değil. Yani tahminimiz bilmiyorum bakalım ne kadar bıraktı etti ve onlar vergiler düştükten sonra bir yüzdelikler düştükten sonra bakılır. Yani bunu bir yapalım dedik. Bütçemiz vardı zaten buraya. Bilet tahminimiz zaten hani 4000 pardon 3000 3500 arası satılmasıydı tahminimiz. Öyle de sattı. Güzeldi. Ama bundan sonra yapacağımız herhangi bir içerikte daha dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü orada Allah göstermesin birine de zarar gelebilirdi ve bazıları orada kavga mavga da etmiş yani, anladınız mı? Orada polis geldiği zaman ilk sorduğu soru şu: buranın sorumlusu kim?
Yani oranın sorumlusu biz gözüküyoruz. Hani orada bir şey olsaydı bize kalacaktı. Ha oldu mu? Oldu. Bakalım belediyede belli bir orada yani biri gidip dediğimiz gibi koltuğu moltuğu çıkarıp atmış. Bunların tabii ki de bize parasını ödememiz lazım yani. Bize girdi o da yani, anladınız mı? Bakalım ne kadar olacak ama yani. O işte birazcık yani bizi üzdü, anladınız mı? Yani böyle bir etkinlik yapıyoruz. Ne gerek var yani bu tarz şeylere? İşte biri telleri koparmış. Birisi VIP alandaki telleri falan koparmış. Yani çok şey var. Aslında da bunlar sadece hani sadece bildiklerimiz. Belki adamlar orada daha fazla bir şey not edip hani bunlar bunlar da var diyecek yani. Hicip ödemesi falan arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. 15 bin 16 bin pardon bu sene 17 bin ortalama vermişiz. Bu arada birinci olmuşuz kitlede. Çok teşekkürler. Sağ olun. Var olun bu arada destekleriniz için. Hemen konuya geri dönelim. Ödeme 17 bin ortalamayla aynı ödeme vermiş. Yani o ödeme zaten bizim bildiğimiz bir olaydı. Hani biz hep diyorduk ya böyle böyle bir olay var. Hani aslında bizim söylediğimiz biz az kazanıyoruz değil. Hani o konuya yine girmiyorum. Zaten siz biliyorsunuz mevzuları. Aynı ödemiş. Yani ortalama 78 binde. Ama aynı ödeme yapmış. Ona biz geçtik zaten oraları. O Kick garip yani, bilmiyorum. Hani orada yine bu açıklamaları falan yapsam millet yine yanlış anlayacak geçecek. O yüzden çok şey yapmanın bir anlamı yok. 12 dolardan fazla mı? Ya 12 dolarda 20 dolar diyelim chat biz oraya ya. Hani içeriğin parası çıktı diyelim, anladınız mı? 20 dolar ya. Dızcıyı siktik yani, öyle söyleyelim hocam. Hakeme de para verdik. Hakeme para verdik derken şey olmasın yani, adamlar orada durması için gelmesi için para veriyoruz yani, anladınız mı? Ulan sonra bizi şeyden bahisten benimle almasınlar bak. Yani hakem kiralama ücreti diyelim. Hani öyle bir olay var. Onu da söyleyeyim. Lan harbi gitmeyek amına koyayım. Bizi de almasınlar ya. Lan neyi şikesini yaptık amına koyayım. Yenildik. Nasıl bir şey yapmış olabiliriz ya? Nasıl bir şey? Yani şey mi? Biz kaybettirin mi dedik bize hakeme ya? Otel zarar gibi. Ya arkadaşlar yemin ediyorum olay zarar yaptık yaptık falan değil. Zaten bu dönem fark ettiyseniz oğlum abiniz atıyor hiç 4 sponsorluk falan. Hani o bakmayın onlara yani, anladınız mı? Zaten param var Allah'a çok şükür. Yani bunu yapabiliyorken yapmamak beni üzerdi. Yarın bir gün bundan 5-10 sene sonra ulan keşke bunu da yapmayayım demeyeyim yani, anladınız mı? O konuda bir şeyim yok. Hani zarar marar olmuş, o olmuş, bu onlar geçin. Var param. Allah'a çok şükür.
Yaptık. En güzelini yapalım. Güzel bir şey yapalım yeterli. Keyif aldınız mı Hasan abinin spikerliğinden, yayından? Önemli olan bu hocam. Bunu sürekli olarak yapamayız. Böyle 400 bin lira tabii ki de işte haftada 3, haftada 2, işte ayda 2 falan tabii ki de yapılmaz. Ama böyle aralarda paramız varken yapılması lazım yani diye düşünüyorum ben. Abi Yakup TV'nin yorumu, Yakup TV'nin yorumuna bakacağım. Benim için önemli olan oydu hocam. Yakup TV'nin yorumu. Onu da göstereceğim bir görmeyenler varsa. Yakup TV bizim maç hakkında inanılmaz bir yorum yapmış. Üstadın yorumu önemli bizim için. Anladınız mı? Yakup TV saçma. Yakup TV diyorsa bir doğrudur abi. Bak Yakup TV ne diyorsa doğrudur. Yani öyle arkadaşlar. Onun haricinde daha konuşmam gereken bir durum var mı? Bakıyorum şöyle bir. Var mı sizin sormak istediğiniz harbi olayla ilgili? Belki onu da şey yapabiliriz. Ama anlattım ya şeyi ya. Yok ki de harbi. Yo harbi bir şey de yok.